Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Benim ismim Nova, hatırlayanlar vardır inşallah. Burası benim evim. Ben oturuyorum şöyle oturabilirsem. <laughs> Ben biraz telefona bak. Ay.
Sen hazır mısın?
Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşım gelecekmiş de bir saate almaya gidecekmişiz. Evet, bu benim Noah. Şimdi kapıyı açalım bakalım. Şöyle tokatayım <laughs> dedim ama yedim. Şöyle girelim. Satmak gibi hissediyor ya. Ay telefonum düşmüş. Telefonumu kameradan bakıyorum da takamayabilirim. Ay kapı düşmüş. Ay her şey düşmüş. Ay. Arkadaşlar bir dakika lütfen. Bir dakika. Ben düzelttim şimdi. Biz onların evine bakacağız. Hadi bakalım. Sabit duramıyor maalesef ama. Ay. Merhaba. Bu benim hayvanım. Çok tatlı bir şey. Çok tatlı bir şey. Ev deprem oluyormuş gibi oluyor ya. Bakın ona. Bunun ismi neydi unuttum. Ama çok tatlı bir şey. <laughs> Neydi unuttum ama. Şöyle yerine koyalım. Oğlum geç lan yerine. Oğlum yerine geç. Şöyle bastıracağım biraz. Arkadaşlar bir sorun oluyor şu anda. Ne oluyor ki? Bir dakika ben düzeltip geliyorum tekrar. Neyse düzelttim ben. Arkadaşlar sabitlenecek bir yer yok. Işık da çok gelmiyor pardon. Ama düzeltmeye çalışıyorum. Ha geldim. Evet. Bu benim en yakın arkadaşım Lian. Ay saçım düştü. Düzelttim. Evet şimdi onunla birlikte the condition yapacağız. Ben başlıyorum. Ama skin. Ay dur. Neydi? Skin. Ay yok. The condition, the condition. Ay ilk başını unuttum. Wow. Bu arada biz hani arkadaşım var ya, bize bir saat sonra gelecek arkadaşımla the condition yapacağız. The condition, the condition, the condition, the condition. Olmadı ama neyse. The condition, the condition, the condition, the condition. Evet bu da bizim evimizde. Ben size şöyle onlar yatarken. Ayağa kalksın ben. Ayağa kalkın paşalarım. Ayağa kalkın. Ayağa kalktılar. Ben biraz yaklaştırayım şöyle.
Evet, burası onarım. Aynen. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum arkadaşlar. Ben daha güzel bir yere sabitleyemiyor muyum ya? Olmuyor, bir dakika. Evet. Şimdi onların çekmecelerinden neler çıkacak bakalım. Açabilirsem. Açıp geliyorum. İşlerinden böyle minik minik kalemler çıktı. Neler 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 koymuşum buralara. Minik minik kalemler çıktı böyle. <laughs> Şimdi şurada gördüğünüz gibi bu eve bakacağız. Ben bu evi çok seviyorum. Sonra buradaki şu eve bakacağız. Sonra her yere bakacağız yani öyle. Şu ve şu eve en son saklayacağım. Hadi bakalım. Evet. Şimdi Leon size kendisini tanıtsın. Leon diye hatırlıyorum bu arada. Evet, benim ismim Leon diye hatırlıyoruz. Şey düşmüş ya. Şunu düzelteyim. Düzeltmeye gidiyoruz. Şimdi size evimizi göstereceğim. Hala arkadaşım hala uyuyor. Ben bir bardak su getirip geliyorum. Su getirip geliyorum. Yani evet, suyumu getirdim. Şimdi suyumu açıp dökeceğim. Ama bir yere sabitlemem lazım şu tableti artık. Nereye sabitleyeceğim? Bir yere sabitlemem lazım. Şuraya neyse. Şöyle sabitlemem lazım ama nereye sabitleyeceğim işte. Arkadaşlar en yakın arkadaşım... Ay pardon. <laughs> Pardon lan. Neyse. Şimdi ben bunun kapağını açmam lazım. Bunu tekrardan açacağım ve dolduracağım. Hemen geliyorum. Kapağını açtım. Evet, su dolu böyle. Şöyle dolduracağım ben. Dolduruyorum ve doldu bile. Biraz da dökmüş olabilirim. Şunu doldurdum. Dur bir dakika. Kapağı nerede? Kapağını da kapatacağım şimdi. Küçük kadar damacana. Dur. Kapattım. Koydum buraya. Tamam, şimdi içelim. Neyse tamam. İçtim. Paletimi de giyeyim mi ya da yok. Şimdi ne yapayım bilmiyorum. Bir de benim arkadaşımın da tanışayım. Ay tek şeker mi aldık biz? Tek şeker almışız. Tek şeker aldık. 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 Diğer de biriye gitti. Hemen misafirimiz vardı az önce. Hadi gidelim bakalım. Misafirimiz.
Köpek nerede? Köpek. Evet, ben kapıyı kapattım. Bir evi <laughs> turladım. Evet, şimdi ben bunları kaldırıyorum. Bunlar gidiyor. Şunu şuraya koyayım. Bir yere. Bir koyayım da. Koyayım. Evet, şimdi bununla bu yer değişiyor. Hadi bakalım. Evet, bu da bizim evimiz arkadaşlar böyle. Şimdi çıkın bakalım buradan. Bak açılacak şimdi. Açalım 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 değil mi? Nasıl açıyorduk? Nasıl açıyorduk biz? Nasıl açıyorduk bir dakika. Benim bakmam lazım. Ha. Açılıyor şu anda. Açılması lazım şu anda. Açılıyor değil de açılması lazım. Ay bunu koymuşum ya. Doğru, açılmaz o yüzden. Ay yine bunu koymuşum. Açılmaz ya. Ben bunu çıkartıp şimdi açabiliriz. Açıyorum. Şimdi buradan. Burada bu yatıyor. Burada da bu yatıyor. Gördüğünüz gibi. Başka interesting bir şey yok. Burada <laughs> alabilirsem bir dakika. A artı yazan bir kağıt var. Üstünde hiçbir şey yokmuş. Evet, böyle burası da. Şimdi şuraya gideceğiz. Hadi bakalım. Burası böyle bir dükkan arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Ve içinden meyve sebze çıkıyor. Şöyle göstereyim. Böyle boncuklular oluyor ya. Şunu yerine koyayım. Yemişler. Evet, burada oturma yerleri var. Burada bardağımız var. Ben buraya koydum bardağımızı. Burada topumuz var. Bisikletimiz, burada da motorumuz var. Burada köpeğimiz var. Bu da onun aynı zamanda evcil hayvanı. Burada benim yarattığım kızın evi burası. Burada pastası var. Burada oturağı var. Böyle burası da hayvanat bahçesi. Atımız burada. Tavşanımız burada. Şimdi sincapımız ve köpeğimiz burada. İşte böyle. Burada başka bir yer yok arkadaşlar. Bakın burası da böyle gözüküyor. Şimdi en büyük alana geçiyoruz. Az vaktimiz kaldı. Evet, burada bir tane piyanomuz var şu anda. Bir dakika.
Burada böyle bir piyanomuz var. Burada darbukalarımız. Burada söylememiz. Burada ben konser çıktım biliyorsunuzdur herhalde. Ben her yere yazıyorum çünkü. Yazdım bayağı. Bayağı soran da oldu nerede çıktın diye ama cevap veremiyorum. Onları çok tam olarak. Böyle şeylerimiz var. Burada da sürmeli. Kulaklıklarımız var. Çıkıyorlar buradan. Burada Nick yaşıyor. Burada şeyler var. Veteriner şeyleri. Burada yiyecekler, sabun, bardak, kilidi. Bakın burada da şöyle bir alet var. Mama falan da var da. Şuradan girişte kapıyı açmadan önce ya posta göndereceksiniz. Buradan çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Burada atıyorsunuz, giriyor oluyor. Buraya düşmesi lazım ama oraya düşmüyor tam olarak. Üst katta ise buradan çıkılıyor diye biliyorum. Üst katta bir buradan çıkamıyor. Burada camlar açılıyor. Üstü açılıyor. Burada da bir tane yatak var. Arkası şöyle gözüküyor. Neymiş? Bir şeymiş. Arkası da böyle gözüküyor. Buradan da buradaki cam da açılıyor. Çıkıyor. Burada böyle bir şey var. Camlar burada da var. Böyle. Buradan çıkabiliyor. Ve bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz.